Arkadaşlar ben bugün YouTube'da YouTube diye arattım. Demin NefoXD'yi yani nefesi gördüm. Şimdi bakalım. Başka ne çıkacak? Çok en yukarıdan başlıyorum şimdi. Aa, Öykü P K X'de çıktı. Ne sen beni mi dinliyorsun? <laughs>
Hı hı.
Tuzgonç'u demin de gördüm. Maya P K X'de'yi de bulduk. Takıldı. Ben bu kadar aşağı inmemiştim.
Karlin Defne'yi çağırıyor, tablete bakmayacaklar diyorum.
Tamam. Arkadaşlar neyse biz devam edelim. Biraz yukarı çıkalım. Belki bir şey kaçırmışımdır. Abonedekilerden diyelim. Yok demeyelim veya. Ş- şöyle aratalım. Yani tümü. Dlakent çıkıyor. Dla yalnız. Şu videoyu çok karşıma çıktı bu. Heh bakın. Daha fazlasını keşfet diye bir yerden şey çıktı. Nefes. Arkadaşlar bakın daha fazla da aşağı inemedim. İn... Buraları geçmiştik zaten. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.